Merhaba arkadaşlar, bugün şahane bir lezzet tiramisu yapacağım. Bunun için öncelikle kalıbımı hazırlayarak başlıyorum. Ben daha önce kalıbıma göre yağlı kağıtlarımı kesmiştim. Şimdi onları yerleştireceğim. Öncelikle biraz tabanına yağ süreceğim, duvar kenarlarına. Daha rahat yapışması için. Herhangi bir kalıp kullanabilirsiniz. Ben bugün bu kalıbı kullanmayı tercih ettim. Kelepçeli kalıbımı. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle orta kağıdını yerleştiriyorum. Tabii yağ sürdüm ki kağıtlarım yerinden oynamasın. Şöyle bunları da kalıbımın duvarlarına yerleştiriyorum. Bu şekilde kekimiz kalıba yapışmamış olur. Evet, şimdi kalıbım hazır. Ben bunu kenara alıp kekimi hazırlayacağım. Kekini hazırlamak için öncelikle dört tane yumurta kullanıyorum. Bunu kabıma alarak başlıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker. Evet, şimdi bunları güzelce mikserle üç dört dakika kadar çırpacağım. Bu şekilde yeterli. Yumurtalarımız şekerle beraber güzelce açıldı. Şimdi sırasıyla içerisine bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, Şimdi bunları şöyle bir iki saniye çırpacağım. Düşük bir ayarda. Bu kadar yeterli. Köpük köpük oldu. üç kaşık dolu dolu kakaomu koydum ve şimdi güzelce bunları böyle bu şekilde eliyorum. Unumu bir bardak su bardağı unum var. Onu yavaş yavaş ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Evet, kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi önceden hazırlamış olduğum kelepçeli kalıbıma harcımı döküyorum. Kek harcımı kalıbıma döktüm. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecedeki fırınıma veriyorum. Evet, şimdi pastamızın kremasını yapacağım. Öncelikle sütümü kabıma alıyorum. dört su bardağı süt kullanıyorum. bir çay bardağı şeker. Şekeri yine kendi ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben çok fazla şekerli sevmediğimden bir çay bardağı yeterli geliyor. İçine bir yumurta sarısı, dört yemek kaşığı dolu dolu unum var. Onu eleyerek ekliyorum.
Evet, bunları şimdi güzelce karıştırıp ocağıma alacağım. Katılaşana kadar, katılaştığı zaman e, kremamız hazır olmuş olacak. Öncelikle ben bir iki dakika mikserle çırpıyorum. Daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, kremamı ocağıma alıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, kremamız da çok güzel oldu. Şimdi ocaktan indirdim ve içerisine vanilyayı ekleyip karıştıracağım yine güzelce bir mikserle. Şöyle vanilya bir tane ekliyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırıyorum. Kremayı yaparken ocağın başında durmanız gerekiyor. Çünkü hemen kıvam alıyor ve topaklanmaması için bu şekilde böyle karıştırmamız gerekiyor. Bu kadar yeterli. Ben şimdi diğer kabıma alacağım kremamı. Hemen soğuması için. Kekim de bu arada fırında. O da pişiyor. Şöyle bu kadar yeterli. Şimdi sıcak olduğu için şöyle. Şimdi kremamı streç filmle kapatıyorum ki kurumaması için. Şöyle. Evet, bu şekilde soğutacağım. Kekimiz otuz dakika sonunda pişti. Şimdi ben kekimi kenara alıp kahvesini hazırlayacağım. Şu şekilde şuraya alacağım. Ben süt kullanıyorum. Bir bardak süt, su da kullanabilirsiniz. Bunun içine istediğiniz kadar, ben iki kaşık granül kahve koyacağım ve güzelce karıştıracağım. Bir kaşık da toz şeker. Bunları şöyle güzelce bir kahvenin erimesini sağlayacağım. Sütünü ısıtmıştım zaten. Eğer bol kahveli seviyorsanız ekstra kahve koyabilirsiniz. Kekimi kalıptan çıkartıyorum. Biraz soğumasını bekledim.
Kekimi ters çevirip üzerindeki kağıdı da şöyle kenara aldıktan sonra şimdi kekimi ortadan ikiye keseceğim. Dikkatli bir şekilde kekimizi kestikten sonra şöyle ben iki parça yapacağım. Bu şekilde. Önce kek kalıbımı tekrardan yanıma alıyorum. Şu parçasını, bir parçasını dibine yerleştiriyorum. Ve içerisine hazırlamış olduğumuz kahveyi, sütlü kahveyi daha doğrusu şöyle gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, kremam soğudu. Şimdi onun içine lebne peyniri, iki yüz gram lebne peyniri ekleyip mikserle güzelce bir karıştıracağım. Benim elimdeki paket dört yüz gram. Bunun yarısını alacağım. iki yüz gram. Şöyle su olmayan tarafından şu şekilde. Öncelikle kısa bir devirde çevireceğim mikserimi. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Kıvamı çok güzel. Evet arkadaşlar, bu kıvam çok güzel. Şimdi ben kremamı şöyle kenara alıp şöyle kekimi getirip içerisine kremadan döküyorum. Güzelce bir yayacağım. Şöyle güzelce her tarafa eşit bir şekilde kremamızı yayıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi diğer kestiğim kekimi şu şekilde üzerine koyuyorum tekrardan. Şöyle. Sonra tekrardan kahve karışımımı üzerine döküyorum. Islatma amaçlı ve o güzel kahvenin aromasını hissetmemiz için. Şimdi üzerine bolca kakao serpiştireceğim. Bu kadar yeterli. Kakaomuzu serpiştirdikten sonra şimdi dikkatli bir şekilde kalıbından çıkartacağım. Evet. Kalıbından da çok güzel bir şekilde çıkarttım. Arkadaşlar, muhteşem oldu. Göründüğü gibi. Şimdi sunumum için servisimi hazırlayacağım. Arkadaşlar, tiramisum nefis oldu. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.